Merhaba sevgili dostlar, bu videomuzda sizlerle Türk İslam Devletleri ile ilgili konumuzda Moğolları ve diğer Türk İslam Devletlerini konuşacağız. Öncelikle Moğolları konuşalım. Moğollar dediğimizde arkadaşlar ilk aklımıza tabii ki kim gelecek? Cengiz gelecek. Ya da aslında Cengiz ünvanı, gerçek ismini konuşacak olursak Timuçin gelecek. Büyük Moğol İmparatorluğu. Dünyayı titreten adam olarak biliniyor ve Moğollar içerisinde belki de bilinen en önemli hükümdar. Asıl adıyla Timuçin, ünvanıyla Cengiz Han ya da Çinliler arasında bilinen ismiyle Çingiz Han. 1196-1227. Olayın özüne baktığınızda kısa ömürlü bir devlet, hepi topu çok kısa bir süre 27, 4'ta 31 yıl hüküm sürmüş bir devlet ama bulunduğu dönem içerisinde dünyayı titretmiş bir devlet. Kurucusu Timuçin. Peki biz Türkler Moğollar demiyoruz o dönemde. Tunguzlar diyoruz. Hani bazen sorularda rastlıyorsunuz, bazen konu anlatım kitaplarında rastlıyorsunuz ya, Tunguzlar, Tunguzlar. Kim bu Tunguzlar dersek, işte o Tunguzlar bu Moğollar arkadaşlar. Uygurları hakimiyet altına aldıklarını biliyoruz. Bakın ritüel olarak genelde bir devlet diğer bir devletin hakimiyeti altına girdiğinde o devletin ritüellerini benimser. Yani asimile olur çünkü artık bir nevi hakimiyet altındadır. Burada biraz tersi olmuş. Uygurlar benim hocam ünvanı vermiş Moğollar Uygurlara. Uygurlar burada arkadaşlar Moğolları Türkleştirmeyi başarmışlar. Moğolları Türkleştirmeyi başarmışlar. Bu büyük imparatorluk Cengiz'le var oluyor. Cengiz'le başlıyor, Cengiz'le bitiyor arkadaşlar. Moğollarla ilgili önemli bir anekdot. Nedir? Otrar hadisesi. Otrar hadisesi sonrasında bu Moğolların yayılmacı politikaları, istilacı politikaları başlıyor. Bakın buraya dikkat edin. İstilacı politika. İstilacı politika nedir arkadaşlar? Moğollar gittikleri her yeri yakıyorlar, yıkıyorlar, yok ediyorlar. Zaten bu nedenle birçok Türk devletine ait olan kültürel miraslar, mimari olsun, kitaplar olsun, edebi anlamda olsun, bilim anlamında olsun bizim elimize, günümüze ulaşmıyor. Özellikle dikkat edin, Anadolu Selçuklu Devletleri'ni konuşurken konuşacağız. Köse Dağı Savaşı sonrası Anadolu'da büyük yıkım, büyük bir talan uygulayan Moğollar günümüze kadar birçok mimari eserin ve kütüphanenin gelmesini de engellemiş oluyorlar. Bu noktada biraz sıkıntılı bir tip Moğollar. Moğolların bu istilası bölgedeki Orta Asya Türklerinin Anadolu'ya doğru kaçmasına neden oluyor. Aslında her şerde bir hayır vardır diyoruz ya. Bu Türklerin Anadolu'ya doğru kaçmaya başlaması Anadolu'nun Türkleşme hızını arttıracak arkadaşlar. Yani Anadolu'nun Türkleşmesinde Moğol istilasından kaçan Orta Asya Türklerinin etkisi var mıdır dersek cevabımız evet olacak. Cengiz'in ölümüyle ortalık karışıyor. Taht kavgaları, parçalanan Moğol devleti ve akabinde kurulmuş dört büyük Moğol devleti. Bunlar Altın Orda, İlhanlı, Çağatay ve Kubilay. Beni en çok hangisi soru olarak ilgilendiriyor derseniz İlhanlı. Çünkü bizimle çok münasebetleri olmuş arkadaşlar. İlhanlı devletinin üzerinde biz biraz daha dururuz. Geliyorum Altın Orda Devleti'ne. 1242-1502 olayın özüne baktığınızda Altın Orda Devleti, Batu tarafından kurulmuş Altın Orda Devleti Karadeniz'in kuzeyinde hüküm sürmüş bir Moğol devleti olarak biliniyor. Devletin kurucusu Batu arkadaşlar. Bir ilk daha söyleyeyim size. İslamiyet'le ilgili ilkleri bir kere kesin bir kenara yazın. Bakın tekrarlayarak geliyorum. İlk Türk İslam topluluğu Karluklar, ilk Türk İslam Devleti İtil Bulgarları, Orta Asya'da ilk Türk İslam Devleti Karahanlılar, kurulduğunda Müslümanlığı kabul eden ilk Türk devleti, kurulduğunda Müslüman olarak kurulan, kabul eden demeyelim, kurulduğunda Müslüman olarak kurulan ilk Türk devleti Tolunoğulları. Ve şimdi diyorum ki ilk Moğol devleti, İslamiyet'i kabul eden ilk Moğol devleti Altın Orda Devleti'dir. Rusları güneye indirmemeyi başarıyorlar. Bu bakın dikkat edin, şu tarihe bakın, 1502 bağlantıyı kuracağız ileride. 1500 yıllara kadar Ruslarla Osmanlı'nın çok hasbihali yok. Neden? Arada Altın Orda Devleti tampon çünkü. 1502 yılında Timur tarafından Altın Orda Devleti'nin yıkılmasıyla Ruslar Karadeniz'den güneye doğru inmeye başlayacaklar ve Osmanlı'nın başına neredeyse yıkılana kadar bela olacaklar. Bu anlamda Altın Orda Devleti bizim için önemliydi. Timur tarafından 1502 yılında yıkıldıklarını biliyoruz. Yıkıldıktan sonra ne oldu? Arkadaşlar Altın Orda Devleti Kırım, Kazan, Astrahan, Hive, Hokan, Kasım gibi hanlıklara ayrılacak. Bu hanlıkların biliyorsunuz 1800'lerin sonunda 1900'lerin başında Ruslar tarafından asimile edilerek Türklük özelliklerini kaybettiğini de yine Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersimizde sizlerle konuşacağız arkadaşlar. Moğol İlhanlı Devleti çok güçlü bir devlet. Cengiz'in Moğol Devleti'ni saymazsak şu dört Moğol Devleti içerisinde belki de en güçlüsü 1256-1335 yılları arasında hüküm sürmüş, İran'da kurulmuş Hülayü Han tarafından büyük Türk imparatorlarından birisidir kendisi. İran bölgesinde kurulmuşlar. Önce Abbasileri yıkıyorlar. Sonrasında Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkılmaya götürecek olan Köse Dağı Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'ni mağlup ederek bu devletin çöküşünü başlatıyorlar arkadaşlar. Bunlar da tıpkı Altın Orda Devleti gibi İslamiyet'i kabul etmiş bir Moğol devleti. Tabi sadece Abbasiler değil, sadece Anadolu Selçuklu Devleti değil. Aynı zamanda Batınili Alamut Kalesi'ni ele geçirerek Batınili'yi de yok ediyorlar. O kadar büyük bir devlet ki dışarıdan herhangi bir hamleyle yıkılamadığı için iç karışıklıklar sonrasında yıkılmış bir devletten bahsediyoruz. Ve geliyoruz Çağatay Hanlığı'na. Aslında Anadolu Altın Orda Devleti ve İlhanlı Devleti gibi bir devletten ziyade bir hanlık olarak karşımıza çıkacak. 1227'de kurulmuş, 1347'de yıkılmış bir hanlık. Kurucusundan ismini almış Çağatay Hanlığı arkadaşlar. Tıpkı Altın Orda ve İlhanlı Devleti gibi Çağatay Hanlığı da İslamiyet'i kabul etmiştir. Tıpkı Altın Orda Devleti gibi Çağatay Hanlığı'nı da Timur yıkmıştır arkadaşlar. Çağatay Hanlığı ile ilgili Moğolların Gizli Tarihi adlı kitap o dönemde yazılmış bir kitaptır. Belki de sınav sorusu olabilecek tek bilgi Çağataylarla ilgili olarak bu kitaptır. Moğolların Gizli Tarihi adlı kitap. Geliyoruz son Moğol Hanlığı'na. Kubilay Hanlığı ya da bilinen diğer adıyla Yuan Hanlığı arkadaşlar. Yuan Hanedanı 1271'de kurulmuş, 1368'de Kubilay tarafından Çin'de kurulmuş bir hanlık. Bak arkadaşım, Altın Orda, İlhanlı ve Çağatay'ın aksine Kubilay Hanlığı Çin'de kurulmuş ve Çin'e yakın olması nedeniyle İslamiyet'ten uzak durmuş ve Budizmi tercih etmiştir arkadaşlar. Peki Marco Polo'nun seyahatnamesi neden? Arkadaşlar Marco Polo'nun seyahatnamesinin büyük bir kısmında Kubilay Hanlığı ya da diğer adıyla Yuan Hanlığı ile ilgili bilgilere rastlayabiliyorsunuz. Az önce de dediğim gibi Altın Orda, İlhanlı, Çağatay aksine Kubilay Hanlığı Budizmi tercih ederek bir süre sonra Çinlileşecek. Yani asimile olmuş bir Moğol hanlığından bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar gelin birazcık da diğer devletlerden kısa kısa bahsedelim. Sınav değerinde bahsedelim ve sonrasında bir sonraki videomuzda Türk İslam Tarihi, Kültür, Medeniyeti ile sizlerle birlikte olalım. 1370-1507 Ulu Hakan olarak biliniyor Timur arkadaşlar. Türkistan'da kurmuş devleti, resmi dilleri Türkçe, Çağatay Türkçesini kullanıyorlar. Timur Devleti deyince tabii ki hemen hemen herkesin aklına 1402'de Osmanlı Yıldırım Bayezid ile yaptıkları Ankara Savaşı geliyor. Bu savaştan sonra biliyorsunuz Osmanlı bir fetret devrine girmiş, bir yıkılma tehlikesi atlatmış. Dört kardeş Mehmet Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi ve Süleyman Çelebi 11 yıl boyunca birbirleriyle savaşmış ve 1413'te Mehmet Çelebi Fetret devrini bitirerek Osmanlı'nı yeniden ayağa kaldırmış. Hatta ne diyoruz Mehmet Çelebi için? Osmanlı devletine geçtiğimizde konuşacağız. Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak biliyoruz. Ankara Savaşı Osmanlı ile çok alakalı. O yüzden Timur soru değeri taşır. Çağatay Türkçesi evet, resmi dilleri Türkçe arkadaşlar. Önemli hükümdarları var. O Timur gibi, Uluğ Bey gibi, Hüseyin Baykara gibi. Ama bunların yanında bir önemli edebiyatçı Ali Şir Nevai. Ali Şir Nevai. Biz kültür medeniyette de konuşacağız bu ismi. Ali Şir Nevai denince bizim aklımıza nedir gelecek arkadaşlar? Muhakemetül Lügateyn. Peki nedir Muhakemetül Lügateyn'in içeriği? Muhakemetül Lügateyn, Türkçenin Farsçadan daha üstün bir dil olduğunu anlatmak için Ali Şir Nevai tarafından yazılmış bir kitaptır. Uluğ Bey, astronomi denince akla gelen büyük bilim adamı, aynı zamanda hükümdar. Zicül Uluğ Bey adlı bir eseri var arkadaşlar. Semerkant'ta bir medrese açtığını biliyoruz ve hatta bu medresede Kadızade-i Rumi'nin ve Ali Kuşçu'nun da ders verdiğini, önemli çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Timur Devleti arkadaşlar 1507'de Özbekler tarafından yıkılmıştır. O zaman Şeybaniler olarak da biliniyordu. Şuraya yazalım.
Özbekler tarafından yıkılmıştır. Timur Devleti 1507'de Şeybaniler, bugünkü adıyla Özbekler tarafından yıkılmıştır. Şimdi gelin isterseniz Hindistan'da kurulmuş iki önemli Türk devletinden bahsedelim. Birisi 1206'da kurulup 1526'da yıkılmış olan Delhi Türk Sultanlığı, diğeri ise 1526'da kurulup 1858'de İngiliz sömürgesi altına giren Babür Devleti arkadaşlar. Şöyle bir soru olabilir mi? Şimdi Mısır'da kurulan ilk Türk devleti, tamam. Orta Asya'da ilk kurulan Türk devleti Asya Hun İmparatorluğu, hatta dünyadaki ilk Türk devleti. Peki Mısır'da kurulan ilk Türk devleti Tolunoğulları, bir önceki videomuzda konuştuk. Şimdi geliyorum, diyorum ki Hindistan'da kurulan ilk Türk devleti Delhi Türk Sultanlığı 1206 Kutbettin Aybek tarafından kurulmuş. Halife tarafından tanınmaları İltutmuş, Sultan İltutmuş döneminde olmuş. İltutmuş şu anlamda önemli. Delhi Türk Sultanlığı'nın en önemli hükümdarıdır. Sultan İltutmuş arkadaşlar. Delhi Türk Sultanlığı Devleti 1526'da Babürler tarafından yıkılmış ve Babür Devleti de aynı tarihte kurulmuştur. Delhi Türk Sultanlığı'nın tek bir soru değeri var. Hindistan'da kurulan ilk Türk devleti olmasıdır. 1526-1858 şöyle sorularla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Nedir sorularımız? Diyor ki Osmanlı son dönemiyle çağdaş olan devlet diyor. Bakın 1858'de yıkılmış. Babür Devleti Osmanlı son dönemiyle çağdaştır arkadaşlar. Kurucusu kim? Kurucusundan ismini alıyor. Babür Şah. Önemli bir isim. Babürname adlı bir eseri de var. Bu kadar mı? Hayır. Karısı Mümtaz Mahal'e arkadaşlar bir eser bırakıyor. Nedir bu eser? Bu eser, bu mimari eser bir anıt. Bir anıt mezar. Taç Mahal dünyanın en önemli mimari eserleri arasında yer alıyor. Babürler denince sadece aklınıza Taç Mahal gelmesin. Şalıman Bahçeleri, Agra Kalesi, Kızıl Kale mimari anlamda önemli bir devlet olduğunu bilelim. Devlet işleri Divan-ı Ala'da görülüyor arkadaşlar. Ve Babürler hayatının hatasını yaparak kurulduktan bir süre sonra Hindistan'a tamamen hakim oluyorlar ve bu süreçte Avrupalıları ticaret anlamında Hindistan'a girmesine izin veriyorlar. İşte bu süreç Babürlerin sonunu getirecek. Hindistan'la ticaret yapmaya başlayan Portekizler, İngilizler ve özellikle İngilizler 1858'de Babürleri, dolayısıyla Hindistan'ı sömürge haline getirecekler. Bu da bizim için yine önemli bir bilgi arkadaşlar. Bakın, Delhi Türk Sultanlığı Hindistan'da kurulan ilk Türk devleti, Babür Devleti ise 1858'e kadar Hindistan'da varlığını sürdürebilmiş bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Gelin son olarak sizinle Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve İran bölgesinde kurulmuş 3 devletten bahsedelim. Akkoyunlular, Karakoyunlular, Safeviler. Arkadaşlar önce Akkoyunluları konuşalım. Akkoyunlu Devleti 1350-1502 yılları arasında kurulmuş bir devlet. Nerede kurulmuş bu devlet? Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da kurulmuş bir devletten bahsediyoruz. Türklük özellikleri ön planda olan bir devlet. Resmi dilleri Türkçe arkadaşlar. Kurucusu kim? Karayülük Osman. Akkoyunlu Devleti'nin kurucusu Karayülük Osman. Kur'an'ı Türkçe'ye ilk bunlar çeviriyor. Önemli bir ayrıntı. Kur'an Türkçe'ye ilk kez Akkoyunlular tarafından çevrilmiştir. Sadece bununla kalmıyorlar. Dedem Korkut hikayelerini yazılı hale getiren devlet Akkoyunlular arkadaşlar. Biz neyi biliyoruz? 1471 Fatih'le yapılan Otlukbeli Savaşı tarihe Büyük Türk ile Küçük Türk'ün Savaşı olarak geçmiş. Akkoyunlu Uzun Hasan ile Fatih Sultan Mehmet arasında yapılan Otlukbeli Savaşı tarihe Büyük Türk ile Küçük Türk'ün Savaşı olarak geçmiştir. 1471'de Akkoyunlu Devleti Şah İsmail tarafından, yani Safeviler tarafından 1502 yılında yıkılmıştır. Yıkılana kadar ciddi anlamda Osmanlı'yı da uğraştırmış bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Peki Doğu Anadolu bölgesinde Bayram Hoca tarafından 1365'te kurulan ve 1449'da Akkoyunlular tarafından yıkılan devlet kimdir dersek Karakoyunlular arkadaşlar. Karakoyunlu Devleti Doğu Anadolu bölgesinde kurulmuş bir Türk devletidir. Bugün özellikle bugünlerde çokça birbirimize destek olduğumuz bir devlet Azerbaycan. Azerilerin Türkleşmesinde Karakoyunluların da ciddi etkisi vardır.
Karakoyunlular bizim için nerede önemli? Timur ile yapılan Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'in yanında yer almışlardır. Ve bu önemli devlet, bu Doğu Anadolu'da kurulan bu önemli devlet 1449 yılında Akkoyunlular tarafından yıkılmış bir devlettir. Geliyoruz son Türk İslam Devleti, konu olarak işleyeceğimiz son Türk İslam Devleti İran'da 1502 yılında kuruluyor. Kim tarafından? Önemli bir isim Şah İsmail tarafından İran'da 1502 yılında kuruluyor. Önemli bir devlet, Osmanlı'yı etkileyen bir devlet. Neden? İkinci Bayezid döneminde Anadolu'da çıkan Şah Kulu isyanını bizzat Şah İsmail'in tetiklediğini biliyoruz. Bu isyan biliyorsunuz 2. Bayezid tarafından Gökçay Meydan Savaşı'yla bastırılmış ama ciddi anlamda 2. Bayezid'in de canını sıkmış bir olaydır. Ama Safevileri biz nerede daha çok kullanırız dersek tabii ki hiç şüphesiz 1514 yılında Yavuz Sultan Selim ile yapılan Çaldıran Savaşı'nda. Öncesinde Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasındaki o meşhur mektuplaşmaları, o uzun süren mektuplaşmaları hepimiz biliyoruz zaten arkadaşlar. Ve sonrasında o meşhur savaş 1514 Çaldıran Savaşı. Arkadaşlar Şah İsmail öyle bir yenilgi alıyor ki, yani ciddi anlamda ondan sonra Safevilerin kendini toplaması çok uzun bir zaman alacak. Safevi Devleti Osmanlı tarafından değil 1736'da Avşarlar tarafından yıkılmıştır. Tarih sahnesinden çekilmiştir arkadaşlar. Ve böylece Türk İslam tarihinde biz siyasi tarihi bitiriyoruz. Neler gördük? Bir hemen hızlı bir film şeridi gibi deriz ya. Bakın arkadaşlar, biz hikayeye Karahanlılarla başladık. Sonra Gaznelileri konuştuk. Sonra Büyük Selçukları konuştuk. Sonra Harzemşahları konuştuk. Sonrasında Mısır'da kurulan Türk devletlerini konuştuk. Sonrasında Moğol devletlerini konuştuk. Ve akabinde diğer Türk devletlerini, Hindistan'da kurulan ve diğer bölgelerdeki Türk devletlerini sizlerle konuştuk. Siyasi tarihten soru gelebilir mi? Elbette. Bazı noktaları ön plana çıkarmıştık zaten. Ne gibi? Büyük Selçuklular gibi. Ne gibi? Tolunoğulları gibi. Ne gibi? Memlükler gibi. Ne gibi? Timur Devleti gibi arkadaşlar. Bunlar zaten ön plana çıkardığımız devletler. Ben açıkçası Daha önceki yıllarda olduğu gibi ağırlıklı olarak bu bölümde Türk İslam tarihinde sorunun biraz daha kültür ve medeniyet üzerinden geleceğini düşünüyorum. Ama sizlerden ricamız arkadaşlar, ders çalışırken siyasi tarihi kaldırıp çöp yerine koymamanız. Ağırlığımızı tabii ki enerjimizi biraz daha kültür ve medeniyete verelim bu bölümde. Ama siyasi tarihi de özellikle başlık başlık verdiğim Büyük Selçuklulardı, Tolunoğullarıydı, Memlüklerdi. Bu devletlere biraz daha üzerine bastırarak çalışırsak başarılı oluruz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Türk İslam tarihi, kültür ve medeniyeti sizlerle konuşacağız. Videolarımızı YouTube kanalından ücretsiz olarak izlemeye devam ediyorsunuz. Mehmet Görür YouTube kanalından. Yine ayrıca eğlenceli tarih başlığı altında Instagram adresimiz, Mehmet Görür Instagram adresimizden kısa kısa notlar paylaşıyoruz. Kısa kısa videolar paylaşıyoruz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımız, Twitter hesabımız ekranın sağ alt köşesinde görülüyor. Bir sonraki videomuzda sizlerle kültür ve medeniyette, Türk İslam tarihi, kültür ve medeniyette görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.